Herkese merhabalar. on altı Mart iki bin yirmi beş Pazar günü Bursa Otopazarı'ndayız yine. Şöyle başlayalım. Araç tanıtımlarımıza başlayalım. Ee, yani çok fazla araç tanıtımı yapmayı planlıyorum bugün. Yani normalden daha önceki videolara göre biraz daha fazla araç tanıtımında bulunmaya çalışacağım. Burada Hyundai Accent Blue var. iki bin on yedi model, otomatik vites, yüz seksen yedi bin kilometredeymiş. İki parça lokal boyası var. Tramer yok. Bakımı yeni yapılmış. Fiyat olarak yedi yüz elli iki bin T L denmiş. yedi yüz elli iki bin beş yüz T L denmiş. Ee, bunların, e, farklı paketleri var. Prime falan var bildiğim kadarıyla. Bunda çelik jant var. Sis farı yok. Otomatik vites araba ama altı ileri otomatik vites olması lazım. Bu arabalar yüz otuz altı beygir oluyor. Arabayı da şöyle dıştan bir çekmeye çalışayım. Dizel. Park sensörü mevcut. Otomatik vites. Yani kozmetik olarak, e, iyi duruyor. Fena değil. Bu arabalarda arkadaşlar daha önce ben de bu araçlardan sürmüştüm. Biraz böyle hani, e, atıyorum Clio'lara göre, Megane'lara göre, e, biraz daha böyle yerde gidiyor, e, hissiyatı veriyor. Ama güzel araba, sorunsuz araba, sorunsuz otomatik vites şanzımana sahip arabalardan bir tanesi bildiğim kadarıyla. Burada bir tane Kia var. E, ne denmiş fiyat olarak? A-, abimiz altı yüz altı bin T L yazmış herhalde. Ortadaki rakamı bir, e, silmiş, karalamış. iki bin on bir model benzin L P G'li Kia, e, Comfort denmiş ama bu arabanın, e, modeline, model ismine bir bakalım. Kia Cerato. Bunda da yine park sensörü var, çelik jant var. E, altı ileri vites, değişen yok, bakımları yeni yapılmış. yüz elli üç bin kilometrede Kia Cerato benzin L P G'li iki bin on bir full denmiş. Sis farı da var. Çelik jant. E, aynalarda sinyal detayı var bu araçta. Böyle bir araç. Burada kırmızı bir Passat'ımız var. Bu, e, fiyat olarak üç yüz yetmiş dört bin dokuz yüz elli T L. doksan dokuz değişensiz Passat üç yüz altmış bin T L rakamı var. Kırmızı bir sekiz turbo var araçta. Kilometre olarak üç yüz altmış binde. Şöyle devam edelim. Yani, e, araçlar da yavaş yavaş otopazarından çıkış yapıyor ama burası çok büyük bir yer olduğu için zaten çok fazla araç var. Tabii saat, e, öğleni geçti. O yüzden, e, hani genelde sabahtan yoğunluk oluyor. Araçlar yavaş yavaş çıkıyor. Burada iki bin yirmi üç model bir sıfır benzinli altmış beş binde bir Clio var. Fiyat olarak altı yüz altmış iki bin T L denmiş. Joy paket sanırım. Çelik jant yok, sis farı yok.
Ama kozmetik olarak iyi diyebiliriz. Şöyle bir dıştan gösterelim. Kapısı da açıkmış. Şöyle bir içini de gösterelim. İçerisinde yanık yırtık yok arabanın. Ama e, hız sabitleyici var. Direksiyondan, direksiyondaki tuşlardan bunu e, anlayabiliyoruz. Hız sabitleyicisi var arabanın. bir sıfırların, bir sıfır S C'lerin e, altmış beş beygir olanları da var. T C olanlar zaten turbolu oluyor. Onların beygir gücü biraz daha yüksek. E, yüz, yüz beygir olması lazım. Devam edelim. Merhaba abi. Burada bir Chevrolet var. iki bin on iki model Chevrolet Aveo. yüz elli iki bin kilometrede full klimalı. Fiyat olarak üç yüz, üç yüz kırk sekiz bin T L. Chevrolet Aveo L S paketmiş. Burada bir i yirmi var. bir nokta dört dizel iki bin on bir model Hyundai i yirmi iki yüz yirmi sekiz bin kilometrede full bakımlı klimalı denmiş. Araç da kozmetik olarak, e, güzel duruyor. Çelik jantları var. Şöyle kapıları açıksa eğer içini de gösterelim, göstermeye çalışalım. Hemen, e, ekranımızı şöyle aydınlatayım. İdeal araç, hani küçük araç, park etme, e, açısından sorun yaşayacağınız araçlardan değil. E, günümüzde zaten şu anda çoğu yerde, çoğu mahallede, sokakta hani park etmeyle ilgili hep sıkıntılar var. Çok fazla araç var. Bu tarz arabalarda yani daha rahat park edebilirsiniz. Hani bazen bir park yeri buluyorsunuz ama atıyorum, e, Passat'ınız var, park edemiyorsunuz ama bu tarz araçları hani park konusunda da, e, çok sorun yaşamazsınız. Fiyat olarak da bir bakalım, dört yüz kırk sekiz bin yedi yüz elli T L yazıyor. Rakam olarak iki yüz yirmi sekiz bin kilometrede, tekrar söyleyelim, iki bin on bir model i yirmi, kozmetik olarak da güzel duran bir araç. Cam filmi yapılmış. Hemen, e, şöyle devam edelim. Şöyle arabaları da gösterelim. Bu arada yumurta kasa Hyundai Accent'in otomatik vites olanı denk geldi. Daha önceden böyle bir araç, yani otomatik vitesini görmemiştim.
Renk olarak lacivert. Rengi fena değil. E, fiyat olarak iki yüz yetmiş üç bin T L, doksan dokuz model bir beş olanmış. Bunların bir üçleri var, bir beşleri var. bir beş olan iki yüz altmış bin kilometrede doksan dokuz model bir arabaya göre arkadaşlar kilometresi gayet iyi. Klima var arabada. dört lastik yeni, bakımlı, otomatik vites. Fiyat olarak iki yüz yetmiş üç bin beş yüz T L. Düşünülebilir. Yani hani otomatik vites olsun, uygun fiyatlı olsun derseniz düşünülebilecek arabalardan bir tanesi. Hani bu rakamlara, yani içi de fena değil. Hani kozmetik olarak da e, hani öyle çok kötü e, bitik durmuyor. E, tabii bu arabaları alırken hani şanzımanına iyi baktırmak lazım. Şöyle arka tarafını da gösterelim. Yani koltuklar falan e, gayet iyi. Arka camlar zaten otomatik değil. Sedan bir araç. E, B segment bir araba bu. Düşünülebilir. Daha önce ben de otomatik vitesini görmemiştim. Burada denk geldi. Araba fena değil. E, düşünülebilir mi? Yani bu paralara otomatik vites arabam olsun diyen kişilerin düşünülebileceği arabalardan bir tanesi. Burada e, Fiorino diyecektim. Ama bu arabalar e, Fiat Fiorino, Citroen'in Nemo'su. Bunlar zaten aynı arabalar. Şimdi şu araç şu araç bir devam etsin. Ben de e, arabayı göstereyim. Citroen Nemo arkadaşlar bu. Fiat Fiorino'nun aynısı. Yani tasarım olarak aynı. Bir de Opel'de de e, bu tasarımdan var. Yalnız Opel'dekinin şu anda tam e, model ismini hatırlayamadım. iki bin on iki modelmiş. Dizel iki yüz on binde orijinal hatasız denmiş. E, fiyat olarak üç yüz doksan dokuz bin yedi yüz elli T L. dört yüz bin T L. Kapı açıksa eğer içini göstereceğim. Arkadaşlar Fiorino'nun aynısı. İçi de aynı. Hani kapıdaki şu kapı tutma yeri, tuşlar, direksiyon. Direksiyonda sadece logo farklı. E, vites yeri aynı, e, multimedya aynı. E, yani Fiorino, hani Citroen Nemo duyduğunuz zaman da, Citroen Nemo duyduğunuz zaman da bilin Fiorino'nun aynısı. Burada da Fiorino var. Yani şansımıza denk geldi. Bakın bu Fiat Fiorino, şuradaki de Citroen'in Nemo'su. Bu iki bin yirmi bir model, yüz yetmiş altı binde bir üç Multijet e, motor var, doksan beş beygir. Bunların yetmiş beşlikleri de var. E, daha düşük modellerde. E, bakımları yapılmış, klimalı iki bin yirmi bir yüz yetmiş altı binde.
E, fiyat olarak dört yüz altmış beş bin T L. Açık mı? Tamamdır abi. Arabanın kapıları da açıkmış. Araç sahibi de biz video çekerken bizi gördü. Şöyle gösterelim. İçi de çok temiz. E, kuaför detayı da, hani detaylı temizliği de yapılmış arabanın. Yani arabanın üzerinde yani, e, neredeyse sıfır kokusu bile duruyor diyebiliriz. E, araç güzel, bakımlı duruyor. Bunlar arkadaşlar e, kargo e, paketler. Bunlardaki fark, bunlardaki fark arkada kapı yok. Hani önde kapı var. Hani ticaretle uğraşan kişiler, e, eşya taşıyan, hani e, ürün taşıyacak olan kişilerin düşünebileceği ara-, arabalardan bir tanesi. Arkasını da gösterelim şöyle. Fiyat ne, de, ne denmişti? dört yüz altmış beş bin T L. Şöyle çekelim. Hani ihtiyacı olan kişiler varsa, böyle bir araç düşünen kişiler varsa değerlendirebilir. Abi hayırlı işler. Şöyle devam edelim. Burada da yine bir Fiorino'muz var. Evet, farkı biraz önce bahsetmiştim. Burada da e, videoda göstereceğim. Bu araçta kargo tipi olduğu için arkada koltuk yok. Arka e, şu sol tarafında kapı da yok. Sağ tarafında hani yük indirip indirmek için bir kapısı var. E, arka bagaj tarafından da zaten hani yük indirip indirebiliyorsunuz. Bu e, kombi e, diye geçiyor bu modeller. Bunlarda arkada iki tarafta da kapı var. Arkada e, koltukları var. Bu arabanın bu şekilde bir fark var. Bunda